Arkadaşlar oyamız bu. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi şuraya düğümlüyorum. bir, iki, üç, bak. bir, iki, üç, dört, beş. dört çekecektik arkadaşlar. Birini aldık. Şimdi iki, üç, üç, dört. Arkadaşlar bak. Şunu yaptım. bir, iki, üç, dört. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. bir, bak. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şuraya düğümlüyorum. bir, iki, üç. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. Bak. bir, iki, üç, dört. Şimdi şuraya alıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar on tane zincir çektim. Geri çeviriyorum. Bak şu şu kipriğe e, düğümlüyorum. Bak kipriğe düğümledim. Şimdi şöyle bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç, bak on üç, bir daha yapacağım. on dört. Şimdi arkadaşlar bir, iki, bir, iki, üç, dört. Şimdi şuraya bat düğümlüyorum. bir, iki, üç, üç, dört. Bir baş alıyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tığ battının altından giriyorum bak. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, dört tane yaptım. Ve şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. bir, iki. Arkadaşlar çim bu. Bak. Biri burada kalıyor, bir de burada kalıyor. Bunu yapıyorum. Şuraya geri yapıyorum iki tane. Onu hemen çiçek yapıyorum. Bak çok güzel oldu çıtı pıtı. Şimdi şu sarıyla yapacak arkadaşlar. Şimdi şuradan alıyoruz. Bir, iki. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört. bir, iki. Arkadaşlar oyam bu. Çok şahane oluyor. Hem çok kolay hem şey. Arkadaşlar şöyle yapalım. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar hep beraber bir olalım, birbirimizi destekleyelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.